Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Çiçek Festivali oynayacağız ve bunu oynarken arkadaşlar sizlere ufak tefek tiyolardan bahsedeceğim, taktiklerden bahsedeceğim. Çiçek Festivali'ne geçmeden önce yeni yıl etkinliğiyle birlikte gelen toplu alışveriş kısmında arkadaşlar doksan dokuz V I P puanı yüklemesi ödülü olaraktan yeni yıl, daha doğrusu yılbaşı çerçevesi var. Onu da söylemek istedim, göstermek istedim. Bilmeyen arkadaşlar olursa şimdiden buradan alınıyor. Bundan bahsetmişken arkadaşlar bir de oyunun getirdiği bize tema var. Şu an aktif ettiği tüm oyuncularda. Şöyle temalardan baktığımız zaman normalde yılbaşı teması. Ama bir haftalık bir süreç için ücretsiz olarak herkes de aktif edildi. Ondan da bahsedelim ve Çiçek Festivali'ne geçelim. Çiçek Festivali de nereden çıktı diyorsanız, nedir derseniz arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bereket Şenliği, yani Şükran Günü etkinliğiyle beraber getirilen Bereket Şenliği'nin değiştirilmiş hali arkadaşlar. Aynı format ama bazı özellikleri değiştirilmiş. O şekilde karşımıza getirildi. Şöyle başla diyoruz ve ben genel olarak sizlere birkaç tiyodan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bir başlayalım arkadaşlar. Zarımızı atalım. Bir başlangıcımızı yapalım. Oynarken de ben taktiklerden bahsedeceğim. Burada önemli olan enerjiyi doğru kullanmak arkadaşlar. Aynı zamanda şunu atlayalım. Birliğimde oyuncu olmadığı için arkadaşlar öldüremiyorum. Burada önemli olan husus enerjilerinizi doğru kullanmak ve zarları doğru kullanmak arkadaşlar. Şunları yok ediyoruz. Öncelikle ilk aşamadaki taktiğimi göstermek istiyorum. Şayet olursa. Şimdi beş geldi. Şu ödülleri aldık arkadaşlar. Şimdi zarımı attığım zaman bir getirmeye çalışacağım. bir gelmezse arkadaşlar gelmedi. Bakın bu durumda şu bölgede, yani Jansaray rozeti veren kısımda arkadaşlar ve şurada süper paye veren kısımlarda şayet zarınız şu bölgelere, dokunduğum bölgelere denk gelmiyorsa, giriş kısımlarına denk gelmiyorsa arkadaşlar zarları buralarda kullanın. Şöyle biri seçiyoruz. Bir daha göstermesin bildirimi. Bakın bu bölüm, bölüme girdim. Şu an arkadaşım olmadığı için davet atamıyorum ona. dört geldi. Dördüncü aşamaya gidiyor arkadaşlar. Tekrardan zar atıyoruz. beş geldi. Fazla ödül toplayamadık. Amaç arkadaşlar şu. Hatta size göstereyim. Bakın şu kadın var ya, bu kadın size şu bonusları veriyor. iki x kupon diyor. iki x eşya. Şayet elinize, yani şu çekilişlerden bir tanesinde, şans kartlarından bir tanesi iki x eşya gelirse şu taktiği uygulayın. Oynadığınız iki x eşya kartı geldi. İttifakınızdan samimi olduğunuz bir arkadaşınız size davet atsın şu bölge. Bakın tıkladığım bölge.
ya da şu bölgelerden birine gittiği zaman size davet atarsa attığınız ilk zardan itibaren arkadaşlar iki katı eşya alıyorsunuz bir defaya mahsus. Mesela şuraya gelirseniz düşünün, bir tanesine denk getirdiğiniz zaman iki tane süper pay alıyorsunuz ya da şuraya denk getirdiğinizde işte iki tane cansaray parçası ya da şu gene yeteneklerle ilgili olan bonus kutuları alıyorsunuz. Yani küre kutusunu arkadaşlar. Bu taktiği uygulayabilirsiniz. Gayet güzel bir taktik. Onun dışında şunlar da önemli. Git diyelim, aynı zamanda oyunu da oynayalım. Şunları söyleyeyim arkadaşlar. Şu bölgeyi görüyor musunuz? Kana bahçesi demiş. İşte onun dışında şurada çiçek eserleri falan. Bu bölgeler önemli bölgeler arkadaşlar. Takım arkadaşlarınız yani birlik arkadaşlarınızla buralara seviye atlataraktan, yani bonusları açarak, şurada gördüğünüz bonuslar var. Saray muhafızı, bahar çiçekleri ve zenginlik. Bunların bonuslarını maksimum seviyeye getirdiğiniz zaman buradan alacağınız ödüller de artıyor. Buna önem gösterin. Yani bu ekip oyunu arkadaşlar. Tek başınıza oynanacak bir oyun değil. Ne kadar bonus açarsanız o kadar sizin için daha iyi olacaktır. İki husus var. Dediğim gibi zarı doğru şekilde kullanmak ve enerjiyi doğru şekilde kullanmak arkadaşlar. Enerjinizi boşa harcamayın. Bakın dört geldi. Eğer iki atarsam arkadaşlar gayet benim için güzel olacak. Bu bildirimi de bugün göstermesin. Bir deneyelim şansımızı. Gelmedi. Ben bir turda süper payların olduğu kısma girmek istiyorum. Bakın bonusunuz açık olduğu zaman daha fazla alıyorsunuz bu gittiğiniz bölümlerdeki şeylerden. Yani şuradaki az önce gösterdiğim çiçek eserleri vesaire arkadaşlar. Zaten orada değer veriyor. İşte ikiye kırk beş, sıfıra kırk beş. Bunları tamamladığınız zaman bir tane ödül alıyorsunuz. Ne kadar fazla tamamlarsanız o kadar fazla ödül alacaksınız. Bu aynı zamanda arkadaşlar Çiçek Festivali sunucular arası bir etkinlik. Yani kendi sunucunuzla değil on tane sunucuyla birlikte oynuyorsunuz. O yüzden biraz zorlu bir etkinlik. Ve şayet aktiflik de önemli bu oyunda. Neden önemli? Şu çamur mesela şu kısımda ya da şurada önümüzde var bir tane, onu gösterebilirim. Çamurlara geldiğiniz zaman enerji harcayarak çıkmanız gerekiyor ya da işte beklemeniz gerekiyor bir süre ya da takım arkadaşınızdan yardım istemeniz gerekiyor. Ne kadar çok oyuncu arkadaşınız aktif olursa oradan hızlı şekilde geçerekten enerjilerinizi normal olarak kullanırsınız arkadaşlar. Bunu uygulayabilirsiniz. Güzel bir taktik bu. Ya boşu boşuna enerjinizi çamurdan çıkmak için vesaire için kullanmayın. Bakalım güzel ödüller toplayabileceğiz mi o etkinlikte? Yedek hesap zaten. Bakın iki tane papatya aldım. Hemen oradan değeri arttı. Zar atmaya devam ediyoruz. Enerjiler bitene kadar bir tur dönmek istiyorum. Süper paya kısmına girebilirsem güzel olacak. Takım arkadaşı olmadığı için arkadaşlar bunları kesemiyorum. Ödülleri gayet güzel ama işte dediğim gibi sunucular arası olduğu için arkadaşlar zorlu rakipleriniz olacak. Hangi sunucular geldiğini bilmiyorsunuz.
Bakın giremedik. Çamura geldik. Şayet mesela ben buradan çıkmak için iki tane enerji harcamam lazım ya da yardım istemem gerekiyor. otuz dakikalık da bir süreci var. Ben kaç dediğim zaman iki enerjim boşa gitmiş olacak. Takım arkadaşınız olursa birlik arkadaşınız yardım isteyerekten iki enerji tasarrufa geçebilirsiniz. Evet, bunları öldürebiliyoruz birinci seviye olduğu için. Bonusları açtığınız zaman işte az önce gösterdiğim var ya, bakın rakibe ekstra iki yüz hasar veriyor. Maksimum yaptığınız zaman yüz yerine üç yüz vuruyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden bonuslar önemli. Elinizden geldiği kadar bonusları aktif edin. Yani maksimum seviyeye getirmeye çalışın. Ve arkadaşlarınızla birlikte sürekli yardımlaşın. Çünkü bu davet özelliğiyle arkadaşlar çok güzel ödüller elde edebiliyorsunuz. Önceki etkinlikte Bereket Şenliği'nde ilk gün sınırlama yoktu. İstediğiniz kadar davet edebiliyordunuz. Daha sonradan düzeltme yaptılar. Bu etkinlikte de sınırı var arkadaşlar. Bu Ali Kuşçu'yu da hiç sevmiyorum. Şunu bitireceğim arkadaşlar. Oynamak istemiyorum açıkçası. Salak saçma bir görevi var. Git diyerekten ben şu amacım süper payların olduğu yere girmek. Ya da öncesinde arkadaşlar iki x eşya kısmına gelebilirsem, az önce gösterdiğim şu şans kartının olduğu kısım. Bakalım dört gelirse, gelmedi, üç geldi. Bir atıp arkadaşlar sonrasında şu bölgeye girersem kapılı bahçeli yere derken gene giremedik. Şans işi arkadaşlar. Bu zarın kaç geleceğini bilemiyorsunuz. Hadi bakalım iki gelir mi? Gelmedi. Arkadaşlar videomun bir kısa süre ara verdim. Enerjileri kullandım. Bu özel alana girebilmek için denedim ama olmadı ne yazık ki. Boşuna denemiş oldum. Enerjileri de kullanmış oldum aynı zamanda. Ayrıca sizlere söylemek istediğim önemli bir konu var. Bakın yukarıda Çiçek Festivali'nin altında tamamlanan tur diyor. Bu tur sayınız da önemli. Neden önemli? Enerji bitmeden o kısma gelebilirsem. Şans kartı geldi bu arada. iki dayanıklılık verdi. iki enerji verdi. Şansımıza. Neden önemli arkadaşlar? Şimdi göstereceğim. Bakın iki getirirsem ya da üzeri iki ve üzeri getirirsem ne olacak görün. altı geldi. Bakın tur sayısı bu yüzden önemli. Her turda arkadaşlar iki bin iki bin şeklinde kupon alıyorsunuz. Yani puan alıyorsunuz. O yüzden elinizden geldiği kadar turu tamamlamaya çalışın. Bakın tur sayısı şu an tamamlanan üç oldu. Yani ne kadar fazla tur atlarsanız hızlı şekilde bu bölgeyi bitirirsiniz. Her defasında fazladan ödül alacaksınız. Enerjimizi bitirelim. Yavaştan da genel taktiklerden yüzeysel olarak bahsedeceğim. Sonrasında videoma son vereceğim arkadaşlar.
Öncelikle sıralamaya bakalım. Bakın sıralamada birinciye yüz tane Jansaray rozeti parçası veriyor. Yani bu da beş adet Jansaray rozeti demektir arkadaşlar. Birlik olarak da yedi tane alıyorsunuz birinci olduğunuz zaman. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın karışık sunucular var. Yani on tane sunucu, sunucuyla birlikte oynuyorsunuz. O yüzden arkadaşlar zor bir etkinlik. Kazanması oldukça zor bir etkinlik. Ama ödülleri mu-, muazzam ödüller var. Bunu söylemeden edemeyeceğim. Şenlik marketi, marketine baktığımız zaman da arkadaşlar puan takası yapmak istediğinizde şayet o kadar güzel ödüller yok. Mesela günlük iki tane Jansaray rozeti parçası, işte bir tane süper paye. Şayet iki yüz bin puan yaparsanız anime olarak da Can Feza'nın animesini alıyorsunuz. Ödülleri şu kısmı gerçekten o kadar iyi değil ama yapılabilir mi? Takas yapılır. Neden puanları boşa harcayalım? Ama sıralama ödülleri gayet güzel. Korsan avı, yani işte avcıların savaşında olduğu gibi güzel ödüller veriliyor. Şimdi arkadaşlar son bir kez genel olaraktan üzerinden geçelim. Taktiklerini uygulamamız gereken. Her defasında hızlı şekilde turu tamamlamaya çalışıyoruz. Neden? iki biner puan arkadaşlar şu bölgede, tıkladığım bölgede puan elde ediyorsunuz. dört bin puan. Onun dışında işte zarınız varsa ya da davetiniz varsa arkadaşlar şayet öncesinde şu iki x eşya kartını denk getirirseniz şu özel alanda bölgede gösterdiğim iş, tıkladığım yerler arkadaşlar. Şu bölgelerde iki katı eşya alıyorsunuz. Bir yerine iki tane eşya alıyorsunuz. Bu da güzel, önemli. O yüzden elinizde zar varsa bekletin arkadaşlar. Buraya geldiniz bakın. Şu bölgeye geldiniz örneğin. Ve zarınız var elinizde. Zar attınız. bir, iki, üç, dört, beş gelmesi gerekiyor. beş gelmediyse zarı kullanın. Mesela bu bölgeye girerekten iki x eşya kartınızı kullanabilirsiniz tıkladığım yerlerde. Ya da diğer bölge için de aynısı geçerli. Onun dışında şunlar gerçekten önemli. Şu bölgeler arkadaşlar. Kana bahçesi, işte onun dışında çiçek, çiçek eserleri vesaire. Bakın bu bölgelerden güzel ödüller alıyorsunuz. Küçümsenecek ödüller değil. Şu paya parçası vesaire arkadaşlar. X P kitabı. Daha doğrusu kitap tecrübesi falan. Bunlar güzel ödüller. Değerlendirmeye çalışın. Yani bu etkinlikte gayet güzel süper paye ve işte X P kitabı, paye vesaire topladım. Kendimden biliyorum. Sizler de topladınız. O yüzden iyi değerlendirin. Enerjinizi şu tıkladığım çamurlu alanlarda boşuna harcamayın. Ya da işte arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Zarlarınızı da boşuna harcamayın. Zarları sadece şu özel bölgeler için kullanın. Yapmanız gereken en büyük taktiklerden biri bu. İkincisi de sürekli hızlı bir şekilde turu atlatmak. Mesela başladınız arkadaşlar, şuraya geldiniz. Şu bölgeye tıkladığım bölgeye geldiniz. Buraya giremediniz mi? Şuralarda kaldınız mesela. Şu bölgedesiniz. Arkadaşlarınızdan davet alaraktan şu bölgeye ilerleyebilirsiniz hızlı şekilde.
Ne demek bu? Nereden baksanız kare sayısına baktığınız zaman arkadaşlar dört beş enerji harcamanız gerekiyor. Belki bilemediniz on enerji şuraya gelebilmek için, şu özel bölgeye gelebilmek için ya da turu tamamlamak için. O yüzden davetiyelerinizi o şekilde de kullanabilirsiniz. Şu alanlardaysanız arkadaşlar şayet gelirsiniz bu bölgeye. Geldiniz buraya arkadaşlar. Şu ödülleri toplayarak geçtiniz. Turu atlat, atladınız. Hemen dört K puanı kapıyorsunuz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ya da işte dediğim gibi iki x geldiği zaman da kullanabilirsiniz. Genel olarak verebileceğim taktikler bunlar arkadaşlar. Bunun dışında da pek bir şey yok aslında. Zıplaya zıplaya hoplaya hoplaya gidiyorsunuz ittifak arkadaşlarınızla birlikte. Eğlenceli güzel bir etkinlik. İnşallah devamı gelir sürekli. Ve ben sizlere yavaş yavaş veda etmek istiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bildirimler özelliğini açaraktan yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.